Peki Sıla, bize biraz yurtlardan bahseder misin? Beklentini karşıladılar mı?
Yani. <chuckles> Yine dediğim gibi ben üniversiteye yerleşip geldim. O zaman oradaki yurtlara da bakmıştık. Yurt fiyatları da, eee, burada okumaktan aynı fiyattı. Benim baktığım yurt abi üç yüz altmış bin T L'ydi on aylık.
O! Sen buraya daha az ödedin.
Evet, buraya daha az ödedim hepsi için ve kıyaslamaya kalkarsam buranın yurdu çok daha iyi.
Evet.
O paraya yani, o paraya o para. Buranın yurdu çok daha iyi. dört kişi kalıyoruz. Biz bir de dört Türk'üz. Anlaşabiliyoruz. Şu anda bir problem çekmedik. Umarım böyle devam eder. Herkesin kendi alanı var. Herkes mutfakta kendi özel eşyası var. Eee, düzenli olduğumuz sürece her şey gidiyor yani. Banyosu olsun, lavabosu olsun. Her şey mükemmel yani. Yurt genel olarak güven güvenlik konusunda da bir problemi yok.
Evet, çünkü
Çok kalabalık bir yurt, pardon.
Hı hı.
Çok kalabalık bir yurt, eee, ve hani hiç güvenlik kuşkusu yok ama Türkiye'de böyle bir yurt olsaydı olmazdı. Yurt bizim Dalaman kadar.